Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube hesabımın ilk videosu olarak Detroit oynayacağız. Ee, kanalımın ilk videosu olduğu için on on beş dakika falan sürecek. İyi seyirler diyelim. Umarım hoşunuza gider. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım bakalım. <laughs> Bismillah. Android diyor. R K sekiz yüz. altmış ikinci kat. Hı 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 hı. Hareketlere baksana. Yalnız karakterimiz de çok şık ha. Karizmatik duruyor.
Negotiator on site.
Arabulucu geldi. Bizim ismimiz arabulucu olabilir.
Negotiator on site.
Arabulucu. Ee, ne yapalım?
No, stop. I, I, I can't leave her.
Diz çök diyor lan. Lan balık düşmüş amına koyayım.
Please, please, you gotta save my little girl.
Ne oluyor lan?
Wait. You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real person?
Biz sanırım robotuz arkadaşlar. Gerçek birini yollamıyorsunuz falan filan diyor kadın. Şu ne? Balığı yerden alıyoruz.
Give a shit.
Umurumda değil adamların.
My men are ready to step in. Just give the order.
Kurtaralım ama balığı niye bırakıyoruz yerine? Ölmesin. Ay sıçayım. Resmen. Ne diyor? Yüzbaşı elini bul. Elini. Bu ne? Bu ne lan? Neyse biraz hızlı hareket edelim. Hedeflerinizi gözetmek için sağ tuşuna basın. Şu an hedefimiz şu adam sanırım. Yüzbaşı Elliot. Umarım sesim geliyordur size de. Ne diyor?
Captain Allen, my name is Connor.
Konuşalım. Yüzbaşı Elliot.
I'm the android sent by CyberLife.
Bizim ismimiz Connor'mış bu arada.
It's firing at everything that moves.
Hareket eden bir şey ateş ediyor.
It already shot down two of my men.
İki adamı öldürdü bile. <clears throat> Ben okumayacağım, siz okursunuz onu orada.
We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Yüzbaşı.
Do you know if it's been behaving strangely before this?
Davranışları.
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach.
Has it experienced an emotional shock recently?
Listen, saving that kid is all that matters.
Lan yüzbaşı elin sinirlendi amına koyayım.
So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Soru soruyoruz biz senin gibi. Lan başarı oranımız yüzde kırk sekize düşmüş lan. Neler olduğunu öğrendim. Ben de oyunu bilmiyorum bu arada. Sizinle birlikte oynuyorum şu an. Sizden önce birkaç kere denedim ama videosunu çekemedim. Ne bu? Şunu mermi sanırım. Aynen. Buradan silah almış bizim düşmanımız sanırım. Aykırı diyor. İsmi aykırı olabilir. Çıkalım. Başarı oranımız yüzde elli bir oldu bu arada. Hı hı. Etrafa bakalım. Şuraya geçelim. Bu video çok uzun sürmesin istiyorum zaten. Biraz hızlı oynamaya çalışacağım. Ne diyor? Şarkı ne lan bu? Kulaklık işte amına koyayım. Çocuk silah seslerini duymamış. Çocuğun yanında silah ateş etmiştir sanırım silahla. Etrafa bakalım, daha fazla bir şey yok diyor. Dışarı çık. Şuraya girelim. Bak ne var içeride? Hmm, ben sanırım. Aynen öyle. <clears throat> Orada bir şey daha varmış lan, onu atlamışız. Biraz hızlı olalım ya. Bunun süresi uzuyor. Bak şu kurtaracağımız kız, yanındaki adam da robot sanırım. Kızı bakan bir robot oluyor sanırım. Aykırı. Aykırı o adamın ismi işte. Aykırı'yı düşman olarak söylüyor sanırım oyun. Aykırı. Başarı olasılığı yüzde altmış. Güzel rehinenin odasına git.
All units hold position.
Neler olduğunu öğren diyor, bir şeyler diyor.
The negotiator's going in.
Şuradan şu adamı inceleyelim. Bu adam kızın babası oluyor sanırım. Ne diyor? Şunu Bakalım. Sol böbrek delinmiş, ölümcül abdominal travma bir şeyler söylüyor, anlamadım. Üst akciğer kanaması. Bu adam gitmiş. Zaten belli de merhum. Abi bu bizim merhum abi, amına koyayım, vurmuşlar. Başka ne var? Başka ne var? Bir şey daha var ama bulamıyorum. Aha. Yani üç mermi yemiş. Bir de kafadan yediyse dört sanırım. Yeniden oynatalım bakalım. Aa. Bak. Şimdi adama bak. Dur, önce iyice ileri saralım. Ne diyor? Baba bir şey tutuyormuş. Babanın elinde kumanda var anladığım. Tablet mi lan o? Lap, tablet işte. Kumanda sandım, televizyon izliyor sandım da değilmiş. Tablet var elinde. Yavaş yavaş sesi duymuş. Arkasına dönmüş. Ayağa kalkmış. Bir mermi yemiş. Bak. Bir mermi yemiş. Adam uçmuş ama iki seksen uzamış. Havada bir mermi daha yiyor sanırım. Bak tak tak. Aynen düşmüş yere. İki mermi yemiş adam. Bu ne? Tablet oraya mı düşmüş? Aynen öyle. Sağ. Evet, tablet bu tarafa düşmüş. Başarı olasılığımız yüzde altmış iki. Alalım yerden tableti. Kilidini aç.
Your order for an A P seven hundred Android has been registered.
A P yedi yüz.
CyberLife thanks you for your purchase.
Android sipariş alındı diyor. Siparişin, siparişin için teşekkürler. Sanırım şu neydi lan o adamın ismi? O. Neydi, neydi amına koyayım? Sıkıyor.
Cover me while I patch you Man down.
Ya burada kendini cover.
Man down, requesting immediate evac.
Lan adamı vurmuşlar. Geri çekiliyor. Neyse. Hadi ama ya. Şu adamı inceleyelim. Elinde ne var? Bir elde bu abimiz ateş etmiş sanırım. Bu ne? Yediği mermi izi olabilir. Kalp sağ karınca delinmiş. İç kanaması var. Abimizin merhum. Bu adamın ismi de merhum mu? Merhum. Bunu da yeniden oynatalım. İleri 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 hızlı ileri. Bak abimiz gelmiş. Adamı görmüş. Adama tak bir el ateş etmiş. Adam da bunu ateş etmiş. Ne o?
Neyse şunları açalım hemen hızlı bir şekilde. Ne diyor? Rehine saldırıya tanık gitmiş. Rehine. Rehine. Kızın ismi Rehine değil ya. Rehine. Ne sikimse artık. Şunu. Polis aykırıyı vurmuş. Şu adamı vurmuş bu bizim polis. Ah, bizim adam da ölmüş. Silah oraya düşmüş. Bak sanırım silah alacağız. Silahın yeri tespit edildi. Çıkalım buradan biraz, silahın yanına gelin.
Yeah. Yeah.
Aynen. Hızlı olalım biraz. Başarı oranımız yüzde yetmiş bir oldu. Daha ipucu topladıkça artıyor. Silah alalım. Ne diyor? Androidlerin herhangi türde bir silah taşıması yahut kullanması kesinlikle yasaktır diyor. Yasaksa koyalım ya, bu adamın vardır gizli bir silah cebinde bir yerde. Koskoca bir şey yani, burada adam eli kol, elini kolunu sallayarak geziyor bu kadar silahlı adamın içinde vardır bir şey.
What are you looking at?
Etrafa bakalım, bu ne?
Don't stand there. SWAT team are preparing for an assault, and it's been just over an hour since a little girl was taken hostage on the top floor of a building here in downtown Detroit.
Tüm bu işaretler, bir şeyler bir şeyler. Haberlerde sanırım kurtaracağımız kadın ve öldürmemiz gereken adam var.
Details are still emerging on what exactly happened, but the hostage taker could be the family's android.
Aykırı aykırı. Yani. Neyse çık şuradan ya, sustur hayvan.
He may have taken the life.
Etrafa bakalım. Biraz hızlı olalım yani. Şurada bir kitap gibi bir şey. Çok fazla da şu ipuçlarıyla uğraşmak istemiyorum. Analiz et. Kan var yerde, mavi kan. Kanın tadına bakıyor lan. Model P L altı yüz. Adam yerdeki kan tadına bakaraktan şey buldu. Kesin robot yani. Zaten alnında bir şey parlıyor arkadaşın. Ama kar- karakterimiz çok karizmatik bir erkek ha, sevdim. Kızın ayakkabısı çıkmış lan, acaba öldü mü? Çocuk ayakkabısı renk model insan bir şeyler. Rehine yaralanmış olabilir. Kız yaralanmış olabilir diyor. Ne diyor? Şuradan dışarı bakalım.
What are we waiting for?
Direkt silah
We should take down this asshole.
I got a clean shot now.
indirelim gitsin. Temiz bir vuruş açım var. Biz hemen şu dışarı çıkalım. Aynen. Şununla bir konuşma yapalım artık. Lan amına koyayım, bizi vurdular.
Stay back!
Alnımızdaki bir şey kırmızı oldu.
Don't come any closer or I'll jump!
Bu arkadaşın da kırmızı. Hayır hayır lütfen geri. Yani adam yarım santim daha geri gitse aşağı düşecek.
Ne diyor?
Hi, Daniel. Oh, my name is Connor.
Benim adım Connor, adamın arkadaşının ismi Daniel.
How do you know my name? I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
Kurtarmak için geldim. Yalnız biz bayağı rütbeli bir insanız sanırım. O kadar insanın içinden biz bununla konuşmaya gidiyorsak. Başarı olasılığımız yüzde altmışa düştü amına koyayım. Ne işe yaradı bizim uğraştığımız şeyler? Ne diyor, ne pahasına olursa olsun. Ananı sikeyim, süre bitti. Ha yok lan. Sakin bir şekilde uygula, beyninizi rahatlat. üç.
I'm not going to hurt you. I just want to talk and find a solution.
Rahatlatalım arkadaşımızı. Ne diyor? Sadece konuşmak ve bir çözüm bulmak istiyorum.
Talk! I don't want to talk.
İstemiyorum.
It's too late for that now.
Onun için artık çok geç. Çok geç.
It's too late.
Bak alnındaki şey sarı oldu arkadaşım. Muhtemelen Emma ve sen.
They were going to replace you, and you became upset.
Muhtemelen seni değiştirdikleri seni üzdü. Ha, tablette gördüğümüz şey babanın tabletinde aynen başka bir robot alacaklar. Bu robotu değiştirecekler. Bu robot da ona sinirlenmiş. Ondan dolayı böyle bir şey yapıyor işte. Kızı öldürmeye falan çalışıyor.
That's what happened, right?
Aynen böyle oldu değil mi?
I thought I was part of the family.
Ailenin parçasıyım sanmıştım.
I thought I mattered.
Bana değer veriyorlar sanmıştım.
But I was just their toy.
Ben sadece arkadaşımı aldıktan sonra kenara attıklar.
Something to throw away when you're done.
Emma ve sen gerçekçi, suçlayıcı, kusurlu. Emma ve sen diyelim.
I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
Emma ile yakın olduğunu
She lied to me!
yanlış bir şey yapmadım yalan söylüyor.
I thought she loved me,
Beni sevdiğini sanmıştım.
but I was wrong.
Yanılmışım. Lan adam, adam yatıyor yerde amına koyayım.
She's just like all the other humans.
Daniel, no!
Daniel üç numara yapar anla işte, buna ters bir şey yapar da kızı vurur, aşağı atlar, bir şey yapar amına koyayım.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
Hissettiği duygular bunlar hatalardan kaynaklanıyor.
No, it's not my fault.
Başarı olasılığımız bayağı arttı yalnız ha.
I never wanted this.
seksen dokuz.
I loved them, you know?
Onları seviyorum. Sevdim.
But I was nothing to them.
Ama onlar için bir ihtimal kızı vuracak.
Just a slave to be ordered around.
Dur amına koyayım. Şuna bir el ateş etsenize, ne yapabilir ki? Kızı vurabilir veya öldükten sonra aşağı düşebilir. Bu arada şu adam kan kaybediyor.
He's losing blood. If we don't get him to a hospital, he's going to die.
Yardım edelim ona. Hastaneye ulaşamazsa ölecek.
All humans die eventually.
Her insan er ya da geç ölür.
What does it matter if this one dies now?
Ölür de amına koyayım. Şimdi ölmesi lazım.
I'm going to apply a tourniquet.
Turnike uygulayacağım. Uygula kardeş.
Don't touch him.
Lan bir el daha tutuyor.
Touch him and I kill you.
Yarrak kafasına bir şey de yapamıyor. Allah etme. İtaat et amına koyayım, bu bizi vuracak böyle giderse.
Okay.
yüzde doksan beş oldu başarı olasılığı. Başar artık bir şeyler ya.
I can't stand that noise anymore.
Tek katlanamıyorum.
Tell that helicopter to get out of here.
Helikopteri göndermemiz. Aynen öyle, helikopteri kabul edelim, helikopteri gönder.
The situation is under control.
There. I did what you wanted.
yüzde doksan dokuz başarı olasılığı. Başar artık amına koyayım. Neyi bekliyorsun? Son şans. Güven mantıksal. Güven ne lan?
You have to trust me, Daniel.
Güvene basalım. Bana güvenmen gerekiyor Daniel.
Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
Her şey yoluna girecek. Söz veriyorum. Başarı olasılığı.
I want everyone to leave!
Halen yüzde doksan dokuz.
And I want a car.
Bir de araba.
When I'm outside the city, I'll let her go.
Bizden araba istiyor. Kızı bırakacak karşılığında şehirden kaçacak. Taviz ne amına koyayım.
That's impossible, Daniel.
Tavize bas. İmkansız dedi.
Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
Kızı bırakırsın. Vuracak lan kızı. Niye öyle söyledin ki? yüzde doksan dokuz başarı.
I don't want to die.
Ölmek istemiyor. Kendini rahatlatalan şu adamı.
You're not going to die. We're just going to talk.
Ölmeyeceksin.
Nothing will happen to you.
Ha yüzde yüz oldu lan başarı olasılığı.
You have my word.
Başına hiçbir şey gelmeyecek, söz veriyorum. İnşallah gelmeyecek.
Okay.
Okey.
I trust you.
Sana güveniyorum. Lan kızı bırakacaksın abi. Aynen kardeşim. Vur lan şimdi şu adamı. Ananı sikeyim. Lan bizim adam da çok karizmatik de adama yalan attık. Ben ona acıdım şu an. Yani adam bize güvenmişti amına koyayım. Yazık oldu ha. Bak diz çöktü falan. Bu da robot zaten. üç mermiye ölmedi adam. Bak.
You lied to me, Connor.
Bir de konuşuyor ha. Yalan söyledin kardeşim.
You lied to me.
Bana yalan söylüyor. Yani bizim yaptığımız aslında iyi bir şey değil ama kızı kurtarmamız gerekiyor. Kız sanırım normal gerçek bir insan. Diğerleri robot. Yüzbaşı Elgin. Lan adam halen daha ayakta ve diz çökmüş bekliyor lan. üç mermi yedi üç. Bir de keskin nişancı mı yapmışlar? Neyse. Helikopterler falan filan. Hmm. Ne diyor? Bu sahne akış şeması, tamam. Ben sizden önce oynamıştım demiştim ya bir kez. Şunu da bitirdim ben. Böyle. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Eğer hoşunuza giderse devamını da video çekeceğim. E, gitmezse de zaten ben tek başıma oynarım. Abone olun, like atın demeyeceğim. Ne yaparsanız yapın. İyi günler. Görüşürüz. Hadi hadi görüşürüz.